Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Charlie Charlie Challenge üç liraya oynuyorum. Burada korku oyunuymuş. Burada asla korkmayacağım. Yükleniyor. Lan. Başlar başlamaz e, reklam olacağını sanmadım arkadaşlar. Şimdi Charlie'ye ne sorsak arkadaşlar? Burada mısın diyeceğim. Charlie sen burada mısın? Arkadaşlar bir bok vermiyor, cevap vermiyor. Evet veriyor. Hadi daha. Buradaymış güya. Tamam kanka. Anam. <laughs> Benim matematik seviye peki. <laughs> Burada nedense kalemi biz çeviriyoruz arkadaşlar. Evet doğru. <laughs> Hmm. Peki <laughs> şu an her şeyi sallıyorum arkadaşlar. Keşke matematik gerçekten de öyle olsaydı. Çok kolay olurdu. <laughs> Gel gel. Ay ana ikide bir şey yapıyor ya. Reklam çıkarıyor. Ha, matematiğin sıfır değil. Bence sıfır. Ne oluyor lan? Burada bir şey gelseydi direkt. Şu an yanımda las- yastık var. Kafasına da atabilir. Kesin hayır diyecek ha. Ne oldu lan? Lan? Ha, evet demeliydi. Tamam. Lan anasını cevap veriyor. Hayır diyor ama gerçekten öyle. Eğer arkadaşlar bu soruya da hayır derse amuda kalkacağım ha. Valla amuda kalkacağım. Hadi lan. Çalışmıyor lan bu.
Lan haydi. Şimdi bu. Buna da no derse amuda kalkacağım. Gerçekten de. Ya da evet derse amuda kalkarım. Amuda kalkıyoruz arkadaşlar. Evet, evet'e geldi çünkü. Değiştirdim sonradan iddiayı, evet derse dedim. Evet arkadaşlar. Şu an arkaya bir yarışmacımız Hazar geliyor diye bir şarkı alabilir miyim? Evet, yarışmacımız hazır, hazırlanıyor. Ve kötü bir amut. Tekrardan yapacağım. Beğenmedim. Kendim beğenmedim. Hı. Evet, yarışmacımız hazır. Mükemmel bir amut. Neyse boş ver kanka. Hayır derse yine kalkıyorum. Beğenmemiş demek ki. Hadi. Ne oldu dedi. Yine kalkıyoruz mecburen. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hazırlan, yarışmacımız hazır. Yarışmacımız hazırlanıyor. Mükemmel bir amut. Evet arkadaşlar, annemin isteğiyle de soruyoruz. Bakalım ne cevap verecek. Bu ne lan? Hayır demek. Bence hayır diyor. Evet yapmış. Senin tipini. Lan yeter ama. Evet arkadaşlar, az önce hortlak yüzü çıktı. Özür dilerim. Yine mi hortlak, hortlak yüzü mü geliyor? Gelmiyormuş hortlak yüzü. Neyse. Ne cevap verecek? Cevap veremiyor ki. Kalem yok anasını satayım. Lan yeter! Sonra bir on beş yirmi beş. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bu oyunda pek bir bok yok. O yüzden görüşürüz.